Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Kayseri'den sesleniyoruz. Yanımızda kuaför alanında faaliyetlerini gösteren Büşra Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Büşra Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş buldum. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
8 yıldır bu sektördeyim. 2 yıldır kendi işletmemi işletiyorum.
Peki buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz tam olarak nelerdir?
Kuaför alanındaki her şey, gelin başı, maşa, topuz, kaş alımı, mikroblading, ipek kiprik, lifting, ağda. Bütün müşterilerimizin buraya daha güzel bir şekilde cevaplar alabilmesi için bekleriz.
Diyoruz ve sevgili Büşra Hanım'a verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.